Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben yeni video çekeceğim. Akşam bildiğiniz gibi ben yeni video çektim. O da günlük rutinimdi. Şimdi okula gidiyorum ve çabuk olmam gerek. Ondan şimdi burada saçlarımı kestim. Ben bunu nasıl yapabildim? Ben değil, annem yaptı, tamam mı? <laughs> Neyse, çünkü zamanımız yetmeyecek. Hafif renklendirelim dedim. O video sonra yayınlayacak yani. YouTube'a girecek. Biraz çabuk olur. Videodayım arkadaşlar, beni biliyorsunuz. Böyle de okula gidebilirim. Ne almış? Kremlerimi alayım bu sefer. Hadi şundan kullanalım. Bu sefer o fondöteni kullanmak istemiyorum. Şöyle. Pompalamayacağım da. Ben suratımı yıkadım da ama biraz kendime gelemedim. <clears throat> Benim şu duvarın arkasında. Şu duvarın arkasında yatıyor. Ben de şurada. Aa, babam da orada zaten. O uyandı. Allık önemli ama bu sefer çok fazla kullanmayacağım. Belki öğretmen kızar falan ama benim öğretmenim değil böyle ya. Pikachu. Çok fazla katmayacağım ama bunu gerçekten katmam gerek çünkü renklendiriyorum. Bir de renk güzel yapıyor yani. Demek istediğim. Arkadaşlar yorumlara yazın. Siz Yalı Çapkın'a bakıyor musunuz? Ben bakıyorum. Çok seviyorum. Hangi bölümdeyim ben unuttum yani. Çok. Hava katalım. Bir atalım.
Seyran neler neler çekti ya. Yani bu biraz ayıp olabilir söylemek ama gerçekten erkekler böyle işte bırakıp gidiyorlar. Benim de bir sevgilim vardı. O da beni bıraktı. O da bir sefer şunu katacağım yine. Ama hafif çünkü bu biraz şey yapıyor ya. Tadını bir değiştiriyor. Çok güzel oldu. Resmen bir ruj farkındasınız değil mi arkadaşlar? Yok ama burada bir değişiklik var. Bunun burada kapatması var ama bunu alayım şöyle. Koyalım. Zaten bir günlük rutini, okul makyaj günü rutini falan. Bu ne ya? Allah Allah. Bu tarak. Allah Allah. Tamam neymiş? Şimdi sonra şu surat şeyimi göstereceğim. Hani bir Şaban videosu vardı ya. Hani böyle diyor. Ben uğraşmam sizinle. Haydi bay bay. Maalesef hayat böyleymiş.
Ne? Bu annemin en sevdiği rujunu şu anda mahvediyoruz. Çek. Şimdi biraz da göz altıma kullanalım. Hafif kullanalım. Çok hafif. Resmen göz. I am chicken chicken. <laughs> Şöyle her yere. Babam bugün işte hastaydı biraz. Çok çok da yapıyor çünkü galiba zamanım bitiyor. Değil mi anne? Burada benim takılarım vardı benim. Takılarımı da kullanayım. Çöp burada, şunu atalım. Koyayım bir de. Bu sefer çabuk yapmam gerek. Çünkü sonra izlenmiyorum. Onu biliyorum. <laughs> Artık bunu çıkarabiliriz. Acaba saçıma ne? <gasps> Bu arada o şeylerden de kurtuldum. Canım saçım. Bakarsanız saçım biraz kesildi. Biliyorum, ben dedim zaten. Şimdi şöyle bir saçım kesildi ya, daha çok güzel oldu bence. Ama bu böyle durmaz. Büyük kızlar işte böyle taşıyorlar. Ha, ben büyük olmadığım için <laughs> şaka ya. Ben bunu yine kullanmak istiyorum. Çok güzelsin sen. Ama beni biraz tadını bak ah. Sakız yok. <laughs> Sakız da şimdi şey olacak. Yanıyorum lan. Acaba bu olabilir mi ya? Kullanabilir miyiz? Önce bir takı kullanalım.
Takılarım nerede benim? Tamam da gerçekten takılarım nerede? Takılarım orada olmasın burada. Evet, takılarım galiba burada. Yok değil. Burada. Hayır, burada. Orada da hiç değil. Ha, neyse bunu kullanırız ya. Niye kullanmayalım? Şimdi göstereyim size. Gerçek halimi. Çarşaf ya bu. Bir de çantamda bu arkadaşlar. Burada da küçücük. Bir de bir proses. Yani mesela şöyle gidebilirim ama maalesef gidemem. Çünkü soğuk olduğu için maalesef. Arkadaşlar hepinize görüşürüz yine. <laughs> Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.